Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> ilk çağ, orta çağ, son çağ oynuyoruz. Ben direkt generallere geleceğim. Direkt şu Mahmut'u bir yenelim. Hop. Şu Kamil'e gelelim. Şu boss. Direkt bu boss'u yenmeye çalışacağım. Diyor. Bu mağarada mı? Ben senin şimdi gel geçmişini ananı avradı. Gönderdim ben herkese. Hadi aslanlarım, hadi. Amacımız karşı takımın kulesini yıkmak. Hadi ona birisi alsın ya. Şu altında birisi alsın. Hadi. Hadi. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Oh, üstlerine düşüyor altınlar. Altınlara bak ya. Bir kişi ölsün çıldıracağım ya. Bir kişi ölsün çıldıracağım. Şimdi bittim. Tek atıyor bu. Onu nasıl kafasından geçirebiliyorsun onu? İki tane de taşları gönderiyor. Hemen. Yeneceğiz, yeneceğiz, az kaldı. Çok az kaldı. Hadi. Hadi hızlandıralım bir. Hop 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 hop. Hadi hadi hadi. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Hadi. Çıkıyor boss. Çıkıyor boss. Çıkıyor. Çok. Ve çıktı. Bu gümletiyor mu? Bittik biz. Yükselt. Çağı yükselttim.
Bir tane şimşek bile ona gelmedi. Mükemmel ya. Burası da adrenalin 450. Hemen şu alanlarımızı. Hadi al şunu. Onlar onunla ilgilenirken hadi yeniyoruz ve yendik. Yendik aga. Aga yendik ve hadi. Hadi. Boom. Ve yendik. Victory! Meymene. General Mode'da ilk önce Klasik yenmemiz lazım. Ben videodan sonra zaten Klasik'i oynayacağım. Klasik'i yenerim zaten ve hepinize görüşürüz. Bir dahaki bir video. Hoşçakalın.